Çılgınca severken birbirimizi, barışık gönlümüz şimdi küs oldu. Mutlu günlerimiz kıskandı bizi, o güzel anılar şimdi düş oldu. Aklıma geldikçe yüreğim sızlar. Ayrılık olmasın, bitmesin aşklar. Adaklar adadım, ettim dualar, dileğim tutmadı. Her gün yas oldu. Sen gittin gideli dünyam karardı. Ağaçlar kurudu, yaprak sarardı. Bir ilkbahar vardı, bir de yaz vardı. Yaz bitti sevgilim, mevsim kış oldu. O güzel anılar şimdi düş oldu. Gel artık sevgilim, gel artık sevgilim. Mevsim kış oldu. Güzel gözlüm, al yanaklım, esmerim, hoş kokulum, sevgilimsin güzelim. Yolda mısın? Seni bekler gözlerim. Gökten yağmur yağdı, hala gelmedin. Bir mor menekşe elimde kaldı, üzüldü, ağladı, rüyaya daldı. Bitirdi ayrılık, içim daraldı. Akşam oldu, sabah oldu gelmedin. Gözlerim kan çanağı uyuyamadım. Baktığım her yerde seni aradım. Rengim uçtu gitti, soldum sarardım. Güneş geldi, ay geldi, bir sen gelmedin. Bir sen gelmedin. Bir sen gelmedin. Yağmurlar sel olsa götürse beni, aşkın eritse, bitirse beni. Yalnızlık kor olsa, yaksa da beni, sensiz olmaktansa yanmak isterim. Viraneye dönmüş gönül bahçemde, sen dikenli bir gül, tutsam elimde. Batsan, acıtsan, ağlatsan yine de seni bir ömür boyu tutmak isterim.
İsyan etsem, baş kaldırsam kaderime, söz geçmez. Ne desem deli gönlüme, gel desem gelmezsin. Elin elime, bir gün hiç olmazsa değmek isterim. Sensizlik çok acı, çok büyük acı. Tatlı belamsın benim, başımın tacı. Ya sen deseler, ya ölümsüzlük ilacı. Sensiz bir dünyada ölmek isterim. Ölmek isterim. Ölmek isterim. Biliyorum ağlayacaksın. Yaşlar akacak gözlerinden, süzülecek yanaklarına. Yalan diyeceksin seni sevmediğim. Biliyorum gözlerim hiç bakmadı diyeceksin sana baktığı gibi bir başkasına. Biliyorum sevmedim diyeceksin seni sevdiğim gibi hiç kimseyi. Ve hiç koşmadım sana koştuğum gibi yollarda. Biliyorum hiç paylaşmadım diyeceksin seninle paylaştığım kadar zamanı. Biliyorum yine yaşlar akacak gözlerinden, ağlayacaksın. Ağlama sevgilim. Yaşanmışlıklar geliyorsa aklına bana baktığında, gözlerin kıvılcımlar çakıyorsa bakarken gözlerime, savaşa gider gibi koşuyorsan bana gelirken, sevgin azalıyorsa her gün biraz daha, bizi mutlu edemiyorsa paylaştığımız zaman, üzülüyorsak, acı olsa da, zor gelse de sevgilim, kaçınılmaz ve yapacağımız tek şey ayrılmak.